Kimseye baki değil mülkü devlet. Dar dairede, orta ölçekteki dairede, geniş dairede ve kimseye baki değil, sîm-ü zer, sim gümüş demek, zer de altın demek. Bir harab olmuş gönül tamir etmektir hüner. Bir harab olmuş gönül tamir etmektir hüner. Bir gönül yıkılmışsa esasen hüner onu tamir etmektedir. Yanlış anlamayın. Biz gönül yıkmaya değil diyor Yunus, gönül yapmaya geldik. Gönül tamir etmeye geldik burada. Kalpleri tamir etmeye geldik. Şimdi kendin hata et, üst üste hatalar işle. Dolayısıyla kendi dairen içinde üst üste falsolar yaşat millete. Ondan sonra da siz beni bir yönüyle böyle şey yapıyorsunuz. Yanlış işlerinizle riske ediyorsunuz Frenkçe ifadesiyle. Sizin yüzünüzden ben hep böyle başarısız oluyorum de. Böylece başkalarını suçla ve aynı zamanda gönülleri yık burada. O değildir esas. Yıkma değildir, yapmadır. Arkadaşlar bir şey oldu burada ama fakat benim yüzümden oldu. Ya bu mevzudaki tedbir, temkin, teyakkuz kusurumdan kaynaklandı. Evet, tasavvuftaki manasına da yakın diyebilirsiniz. Tam gerektiği gibi tedbir alamadım. Tam temkinde bulunamadım. Allah'ın lütfettiği mükneyi tam kullanamadım burada. Ve gözleri açık olarak bu meseleyi götüremedim. Hadis ifadesiyle uyunu sahiri olarak götüremedim bu meseleyi. Bundan dolayı bu falsoyu size yaşattım ben. Deme gibi bir civanmertlik var burada. Bir diğer mesele de şudur. İhtimal bu böyle çevrede çok pozitif olarak olup biten şeyleri biraz ben kendimden bildim. Size çok samimi olarak itiraf edeyim. Mübalağam da yok burada. Türkiye'deyken ilk defa bizim Orta Asya'da ana yurdumuzda falsoyu yaşadığımız yer Özbekistan oldu. Ve en sıcak yerlerden de bir tanesi orasıydı. Kıtmir kıymeti harbiyesi olmadığı halde devlet başkanının Kıtmir'e mektubu oldu. Arkadaşlarım bilir. Emir Timur'un altın kartını gönderdi bana. Uluğ Bey'in altın kartını gönderdi bana. Uzattı. Fakat ben şimdi şu anda aklımda değil. Kim bilir belki de aklımın köşesinden geçti. Belki de o meseleyi melunca bir rüyada gördüm. Belki de hayalimi kirletti.
Ya belki enaniyet itibariyle, belki aidiyet mülazasıyla. Yahu neymiş meğer bu arkadaşlar belki dedim, hiç farkına varmadan. Allah'ın izniyle böyle girdikleri yeri nura gark ediyorlar falan dedim belki. Allah da Celle Celaluhu suratıma çarptı, al ağzının payını. Senin enaniyetine bu, senin aidiyet mülazasına düşen şey budur. Ben bu mülazalara takılarak, Rabbim şahit, beni yakından tanıyanlar da bilirler. O femde, banda bindiğimde belki elli defa bu mülazayı aklıma getirdim belki, elli defa ağladım. Ya Rabbi ben hata ettim. Dedimse, böyle bir şey düşündümse şayet, insanın yanılabileceği noktalardır. İnsanın tabiatında vardır. İşte kardeşlerimiz böyle. Dünyanın dört bir yanında, yüz elli ülkede neredeyse, orada envar-ı imaniye, envar-ı Kur'an, en azından kendilerini anlatma meşaleleri tutuşturdular veya projektörleri oluşturdular falan. Aklınıza gelebilir bunların. Böyle bir aidiyet mülazası bile hemen tahdisi nimete bağlanmıyorsa, bunu kardeşlerimizin vifak ve ittifakını Allah lütfetti esasen. Alabilir de bunu. Bunun gibi hemen bir tezkiye-i nefse, tezkiye-i nefs etmemek suretiyle tezkiye-i nefse gidilmezse hafizan Allah, Cenab-ı Hak tokatlayabilir. Evet, kendimden bildim ben onu. Ama ne derece ben o işin içindeyim, o da ayrı bir ukalalık olabilir. Oraya giden arkadaşlar kimse, o işin başındakiler onlardı. Ben bir işin kenarında duruyordum, işi yapan onlardı. Ama başkalarını suçlama yerine, onların yüzünden oldu deme yerine bence ihtimal ihlasımı koruyamadım ben. Her şeyi Allah'tan bilemedim. Bazen kendime, bazen de aidiyet mülazalarına verdim. Açıktan açığa vermesem bile bununla tasavvurlarımı kirlettim. Hayallerimi kirlettim. Nöronlarıma girdiler, şuur altı müktesebat rüyalarımı kirletti benim belki de. Neler oluyor neler, belki rüyalarımda bunları gördüm. Allah da bana al ağzının payını dedi. Şimdi bozulmuş o çarkı, o düzeni düzelt bakalım nasıl düzelteceksin. Buyurun düzeltin işte, düzelmiyor. Senelerce hep düzelsin diye dua ettim, hala dua ediyorum. Senelerce. E bizim yanlışlığımıza takılmış bir şey, bozulmuşsa o çark, bir şeye takılmışsa, çomağı biz sokmuşsak, tekerlek niye durdu diye başkalarını suçlamaya hakkımız yoktur. Çomağı biz sokmuşuz. Vesselam.
Küçük dairede, büyük dairede etemmiyete, ekmeliyete talip olan insanlar onu kusursuz yapmaya çalışmanın yanı başında bir arıza, bir kusur olduğu zaman o mevzuda başta alternatifleri olmalı. Saniyen kalpleri Allah'la sağlam bir irtibat içinde bulunmalı. Mümince düşünmeliler ve kusurlarını itiraf edecek kadar da faziletli ve civanmert olmalıdırlar.